Merhaba. Magna Yüz Yogası'ndan Harika Aktepe ben. Bugün yüzümüzde lifting etkisi yaratacak yüz masajı yapacağız. Soğuk sıkım yağımızı alıyoruz. Ben soğuk sıkım üzüm çekirdeği yağı kullanıyorum. Siz cildinize hangisi uygunsa onu kullanabilirsiniz. üç dört damla avucumuzun içine koyuyoruz. Avucumuzun arasında ısıtıyoruz. Daha sonra dekolte bölgemize, boynumuza, yanaklarımıza, alnımıza tampon hareketlerle yağı yediriyoruz. Önce dekolte bölgemizden başlıyoruz. Parmak uçlarımızla küçük küçük dairesel hareketler yapıyoruz. Ve omzumuza doğru ilerliyoruz. Tekrar. Şimdi diğer taraftayız. Küçük küçük dairesel hareketler. Yavaş yavaş kan dolaşımımız hızlanmaya başlıyor. Parmaklarını şimdi çatal gibi yap. İşaret ve orta parmağın. Getir, yerleştir köprücük kemiğinin oraya ve hafif hafif masaj yap. Böylece lenf sistemimizi harekete geçiriyoruz. Diğer taraftayız. Lenf sistemimiz vücudumuzdaki toksinleri ve ödemi dışarıya atmaya yarayan bir sistemdir. Gel şimdi sağ elini yerleştir boynunun sol tarafına ve aşağıdan yukarıya doğru dairesel hareketlerle o bölgeye masaj yap. Kulağın arkasına, tekrar aşağıya. Aşağıdan yukarıya, kulağın arkasına, tekrar aşağıya. Hiç acele etme. Diğer taraftayız. Getir şimdi ellerini yerleştir ensene. Dik dur, al burnundan nefes. Nefesi verirken getir parmaklarını öne doğru. Köprücük kemiklerini oraya getir. Tekrar al nefes. Nefesi verirken parmakların köprücük kemiklerine doğru geliyor. Tekrar al nefes ve ver nefesini ve orada köprücük kemiklerine hafif tampon yap. Şimdi parmaklarını, avuçlarını şu şekilde yumruk yap ve getir yerleştir boynuna. Hafif hafif dairesel hareketlerle boyun bölgeni ısıt. Daha sonra yanaklardayız. Yanaklarımızı ısıtıyoruz. Alnımızdayız.
Gel şimdi sağ elinle çeneni tut. Sol elinin işaret ve orta parmağını yan yana getir ve aşağıdan yukarıya doğru ellerini sürme, süpürme hareketi gibi hareket ettir. Oradaki kan dolaşımı iyice hızlansın. Diğer taraftayız. Hep aşağıdan yukarıya doğru. Bütün yanakta gezdir ellerini. Getir şimdi sağ elini çenene yerleştir. Sol elinin işaret ve baş parmağını kullanarak getir baş parmağını çenenin altına yerleştir. İşaret parmağınsa tam çenenin üzerinde dik bir şekilde al burnundan nefesi, nefesi boşaltırken çene hattı boyunca kulağa doğru gidiyoruz. Tekrar al nefes. iki, üç, dört, beş. Getir şimdi parmağını, işaret parmağını tam burun kanadına yerleştir. Gene al burnundan nefes, nefesi boşaltırken elmacık kemiğinin altından kulağın oraya kadar gidiyorsun. Tekrar. iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer taraftayız. Getir sol elini yerleştir çenene. Sağ elinin baş parmağı çenenin altında, işaret parmağı ise tam çenenin üzerinde dik bir şekilde duruyor. Al burnundan nefesi, nefesi boşaltırken kulağa doğru gidiyorsun. Bir. Al nefes. iki, üç, dört, beş. Getir şimdi burun kanadına yerleştir. Al burnundan nefes, nefesi boşaltırken elmacık kemiğinin altından kulağına kadar gidiyorsun. Tekrar al nefes ve boşalt nefesini. üç, dört, beş. Getir şimdi tam şu avuçlarının şu kısmını yerleştir çenenin altına. Al burnundan nefes, nefesi boşaltırken çenenin altından kulağa doğru gidiyorsun. Tekrar al nefes. iki, al nefes. üç, al nefes. dört, Al nefes. Beş. Şimdi getir parmaklarını yerleştir gülümseme çizgileri üzerine ve parmaklarını hareket ettir. Ve şimdi tam dudak kenarından orta ve yüzük parmağını kullanarak yanaklarını yukarıya doğru kaldırıyorsun ve tekrar getir orta ve yüzük parmağını kullanarak yine yanaklarını yukarıya doğru kaldırıyorsun tekrar. Dudaklarını birleştiriyorsun ve o bölgeye masaj yapıyorsun. Gel şimdi burnunun tam yanına, burun kanatlarını, işaret parmaklarını yerleştir. Küçük küçük daireler yaparak yukarıya doğru çık. Tam göz kenarına gelince dur. Ve elleri, parmakları aşağıya doğru çek. Tekrar. Çek aşağıya doğru. Son kez. Çek aşağıya doğru. Gel şimdi parmaklarınla ağız çevresini küçük küçük dairesel hareketler yaparak oraya masaj yap. Küçük küçük dairesel hareketler. Ve şimdi bütün yanağı. Yüzük parmağımızı getiriyoruz. Tam gözümüzün bittiği yere yerleştiriyoruz. Hafif altına. Al burnundan nefesi. Nefesi boşaltırken yüzük parmağımız çok baskı yapmadan göz altımızdan burun kenarımıza geliyor. Burada çok hafif bir baskı yapıyoruz. Yüzük parmağımız kaşımızın altına dönüyor. Kaşımızı aşağıdan yukarıya doğru kaldırırken orta ve işaret parmağımızda alnımızda kırışıklık yapmaması için orada izole ediyor parmaklarımız ve daire çizip tekrar yüzük parmağımızla göz altımızdan baskı yapmadan geliyoruz. Çok hafif bir baskı yapıyoruz göz kenarında, kaşımızın altından tekrar.
Orta ve işaret parmağınızı mutlaka masaja dahil edin ki alnınızda herhangi bir kırışıklık oluşmasın. Son kez. Ve bitirirken yukarıya doğru, saçlarımıza doğru götürüyoruz parmaklarımızı. Yap şimdi parmaklarını kanca. Yerleştir iki kaşının ortasına. Al burnundan nefes ve nefesi boşaltırken kaşının üzerinden yukarıya doğru tekrar. Al nefes ve boşalt nefesini. Tekrar. Al nefes, boşalt nefesini. Al nefes, boşalt nefesini. Al nefes. Son kez boşalt nefesini. Getir şimdi parmaklarını iki kaşının ortasına yerleştir ve orada masaj yap. Parmakların tam alnının ortasında. Al gene burnundan nefes. Nefesi boşaltırken iki yana doğru parmaklarını getir. Tekrar. Al nefes. Boşalt nefesini. Al nefes. Boşalt nefesini. Al nefes ve boşalt nefesini. Şimdi getir parmaklarını tam kaşının üzerine yerleştir ve al nefes. Yukarıya doğru taşı parmaklarını ve ver nefesini. Tekrar al nefes. Götür parmaklarını saçının başladığı yere. Tekrar al nefes. Boşalt nefesini. Tekrar al nefes. Boşalt nefesini. Son kez al nefes. Boşalt nefesini. Getir şimdi sol elini alnının sol kısmına yerleştir. Sağ elinin avuç kısmıyla alnına masaj uygula. Şimdi diğer taraftayız. Gel şimdi baş parmağını yerleştir tam çenenin altına, gıdıya. İşaret parmağın burun kanadının üzerinde. Al burnundan nefes. Nefesi boşaltırken ellerin, parmakların iki yana doğru gidiyor. Kulağına doğru ve ver nefesini. Tekrar al nefes. Parmaklarımız kulağa doğru gidiyor ve ver nefesini. Tekrar al nefes.
Ver nefesini ve bu sefer parmaklarımız şakaklarda kalıyor. Aşağıya doğru parmaklarımızı çekip köprücük kemiklerimizi hafif pompalıyoruz. Tekrar. Al nefes. Nefesi boşalt ve getir parmaklarını köprücük kemiklerine hafif tampon. Son kez al nefes. Boşalt nefesini. Getir parmaklarını köprücük kemiklerin üzerine pompala. Gel şimdi kapat gözlerini. Ellerini bacaklarının üzerine yerleştir. Avuçların yukarıya doğru baksın. Ayak tabanlarında yeri hisset. Burnundan al nefesi. Bu sefer ağzından sesli bir şekilde boşalt nefesini. Tekrar al nefes. Nefesini verirken bütün bedenine rahatlamanın ve huzurun yayıldığını hisset. Tekrar al burnundan nefes. Ayak parmaklarından başına kadar bütün vücudunun gevşediğini hisset. Kendine bu on beş dakikayı ayırdığın için teşekkür et. Hazır olunca aç gözlerini. Çalışmama katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.